E, Faruk'cum burası bizim e, salonumuz. Şöyle bir çekiyorum sana. Tavanlar. Burası bizim salonumuz, e, zemin kat, yani orta katımız, triplex burası. E, şurası bizim giriş kapımız. Bina giriş kapısı.
Evet, Muğla Akyaka bölgesindeyiz. Burada direkt kaba sıva üzerine villaları uygulama yaptık. Hem duvar hem tavanlarını. Oldukça güzel bir yer bu arada. Çıtlık bölgesindeyiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin.
Değerli P M abimiz, müteahhit beyefendi, Değerli Zeydin Bey kardeşimiz, ortamız kolay gelsin.
Merhabalar Faruk Bey.
Abi iyisiniz inşallah.
İyi, sizler iyisiniz.
Sağ olun, bizler deyiz.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ee, abi neden Niş Plus'ı tercih ettiniz?
Bir kere günümüzde e, bu uygulama çok yeni bir uygulama olduğu için yeni şeyler de e, alıcıları falan cezbedebiliyor.
Evet.
Yani biz müteahhitler de biraz cesaret olduğu zaman bu uygulamaları e, hayata geçirmesi daha bence mantıklı.
Harika. Ee, size avantajları e, oldu mu?
E, tabii bizim burası biraz rutubetli, e, e, nemli bir yer aynı zamanda. E, bu uygulamanın da e, daha etkili olduğunu görüyoruz. En azından neme e, karşı e, iyi bir ürün yani.
Evet. E, zaman kazandırdı mı? Direkt kaba sıva üzerine uygulama yaptık burada.
Çok fark ediyor. Tabii çok fark ediyor. Yani şöyle söyleyebilirim. E, normalde e, alçıyla, boyayla, satenle yapılan işin yarı zamanında bu işin içinden çıkabiliyorsunuz.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
E, aynı zamanda önemli teknik özelliklerimiz de var. Zeydin Bey kardeşim, kısaca özetler misiniz?
Evet, aslında e, müteahhitler açısından baktığınızda en büyük maliyet e, tuğla ya da Ytong'u seçtikten sonra bir kara sıva var. Bu so- işlemden sonra beş tane kalem var.
Evet.
Kaba karışık, saten, zımpara, astar, boya. Bu beş işleme gerek kalmadan bu maliyetler cepte kalıyor. Direkt Niş Plus'la e, son aşamaya gelebiliyorsunuz ama on beş tane muhteşem teknik özellik var. Öncelikle yapıların en büyük üç tane problemi var. Isı yalıtımı, ses yalıtımı ve rutubet.
Evet.
Üçünü aynı anda çözen tek ürün Niş Plus. Ee, bir diğer özelliği de ürünün kolay onarımı olduğu için yirmi yıl bir daha boyaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Herhangi bir yer, tabii tabii herhangi bir yer bozuldu, bir miktar su sıkıp bir e, mala yardımıyla düzeltebiliyorsunuz.
Tadilat masrafları ortadan kalkıyor. Süper.
Ürünün yine son zamanlardaki en büyük öne çıkan özelliklerinden biri, e, biliyorsunuz bir otel yangını oldu ve e, altmış yedi tane e, can e, vefat etmiş oldu.
Maalesef evet.
Bu ürün alev almıyor. Bu ürün T S E tarafından, tabii tabii T S E tarafından onaylı B bir yanmazlık sertifikamız mevcut.
Yangın emniyeti sunuyoruz yani.